İsmim Sıla. Geçen yıl en iyi arkadaşım Derin yüzünden korkunç bir olay yaşadım. Kulağa inanılmaz gelse de denizin dibinde tam 36 saat mahsur kaldım. Evet, denizin dibinde dedim. Yani suyun altında. Evet, 36 saat. Yani bir günden fazla. Hikayemi öğrenince bu söylediklerimin tamamen doğru olduğunu göreceksiniz. Her şey Derin'in bana bir fotoğraf göstermesiyle başladı. Sıla, şu fotoğrafa bakar mısın? Telefonunu aldım. Derin'in Instagram'dan tanıştığı Serhan bir teknenin dümenini tutmuş bize gülümsüyordu. Bu çocuğa hiç kanım ısınmamıştı. Fotoğraftan sonra daha da gıcık oldum. Şımarık bir zengin çocuğu olduğu her halinden belliydi. Baktım ne oldu ki diyerek telefonu geri verdim. Derin bir şey isteyeceği zaman kullandığı ses tonuyla Serhan bizi hafta sonu teknesine davet ediyor deyince anlamaz gözlerle baktım. Bizi derken beni nereden tanıyor ki? Hatta seni bile doğru düzgün tanımıyor. Sadece yazışıyorsunuz. Derin, dün gece saatlerce telefonda konuştuk. İnan çok iyi biri. Ne olur beni kırma, beraber gidelim deyince hiç düşünmeden hayatta olmaz, tanımadığım biriyle 2 gün ne yapacağım cevabını verdim. Derin bunun üzerine son kozunu oynadı. Ya sapıksa en iyi arkadaşını öyle biriyle yalnız mı bırakacaksın? Bu aslında geçen ay benim ona kurduğum cümleydi. İlk kez yüz yüze görüşeceğim biri için yardımını istemiştim. Buluşmaya beraber gitmiştik. Derin şimdi de sıra sende demek istiyordu. Çaresiz kabul ettim. Cumartesi sabahı 3 saatlik otobüs yolculuğuyla Serhan'ın yaşadığı sahil şehrine gittik. Serhan bizi otogardan arabayla alıp teknesine götürdü. Çok büyük bir tekne değildi ama acayip lükstü. Alt tarafta 2 kamarası vardı. Derinle büyük olana yerleştik. Serhan fena bir çocuğa benzemiyordu aslında. Galiba onun hakkında yanılmıştım. Yukarı çıktığımızda denizin ortasında olduğumuzu gördük. Yola koyulmuştuk. Tekneyi Serhan kullanıyordu. Yanlış anlama ama böyle teknelerde kaptan olmaz mı diye sordum. Serhan gülümsedi. Endişelenme, bu küçük bir yat. Bunu kullanmak için ehliyetim var. Hem zaten sürekli gezmeyeceğiz. Uygun bir yerde demirleyip duracağız dedi. Derinle güneş alan bir yere oturduk. Hava mayo giyecek kadar iyi değildi ama yine de güneş kendini hissettiriyordu. 2-3 saat sonra tekne durdu. Bir adanın açığına demir attık. Adanın o kısmında yerleşim olmadığı için bizden başka sadece deniz ve doğa vardı. Serhan mükemmel bir ev sahibiydi. Çok ısrar ettik ama bizi mutfağa sokmadı. Kasım'ın son günleri olmasına rağmen yazdan kalma bir akşamdı. Derin pek içmedi ama Serhan'la ben artık konuşamayacak hale gelmiştik. Serhan ayağa kalktı. Kaptanınız sızmak üzere. Benim artık yatmam lazım. Yarın teknenin bana ihtiyacı var dedi. Sağa sola çarpa çarpa kamarasına gitti.
Kısa bir süre oturup biz de kamaramıza indik. Başım dönüyordu. Ne gerek vardı ki bu kadar içmeye diyerek kendime kızdım. Sadece kafamı yastığa koyduğumu hatırlıyorum. Anında uyumuşum. Biz yatarken deniz çarşaf gibiydi. Hava ne zaman bozulmuş, nasıl bu kadar şiddetli bir fırtına çıkmış bilmiyorum. Ama uyandığımda tekne inanılmaz sallanıyordu. Derine baktım, yatağında yoktu. Başta rüya görüyorum sandım. Tabii ki rüya falan değildi. Bir süre sonra alttan güm güm diye bir şey vurmaya başladı. Her vurduğunda tekne yukarı doğru yükseliyor, sonra da aynı hızla yere düşüyordu. Böyle bir havada yukarı çıkmak hiç mantıklı değildi ama derini bulmam gerekiyordu. Ayağa kalkmaya çalıştım. Ancak dengede durmak mümkün değildi. O anda tekne aniden savruldu. Bir yerlere tutunmaya çalışsam da beceremedim. Sırtımı sert bir şekilde duvara vurunca acıyla bağırdım. Öyle çok canım yanmıştı ki kesin bir yerlerim kırıldı diye düşündüm. Bir süre sonra acı geçti. Kollarıma, bacaklarıma, kaburgalarıma bastırdım. Artık acımadığına göre galiba her yerim sağlamdı. Birden asıl tehlikenin farkına vardım. Şu an bir teknedeydim. Dışarıda korkunç bir fırtına vardı ve tekneler fırtınada batardı. Peki bu durumda burada mı kalmalıydım yoksa yukarı çıkmak için zorlamalı mıydım? Doğru olan bir şekilde dışarı çıkmak diye düşünürken tekne daha da fazla sallanmaya başladı. Hatta galiba hareket etmiştik. Serhan acaba kontrolü ele mi almıştı? Güvenli bir yere mi gidiyorduk? Kendimi rahatlatmaya çalışırken birden müthiş bir sesle her yer inledi. O an anladım ki ben tekne gidiyor sandığımda aslında sürükleniyorduk ve sonra da hızla adanın çevresindeki kayalıklara çarptık. Bundan sonra olabilecek tek bir şey vardı. O da teknenin batması. Sallanmalar azaldığı için ayağa kalkmayı başarabildim. Kapıya ulaşmaya çalışırken kapı birden çatırdayarak ikiye bölündü ve içeri yoğun bir şekilde su dolmaya başladı. Korktuğum başıma gelmişti. Tekne batıyordu. Sular hızla içeri girdiği için suyun akışına doğru ilerlemem mümkün değildi. Odadaki tuvalete girip kapısını kapattım. Dolaptan havluları, bornozları çıkarıp kapının altına tıkıştırdım. Fakat sular yine de içeri giriyordu. O ana kadar bir şekilde sakinliğimi korumuştum. Ancak artık paniğe kapılmak için yeterli sebebim vardı. İçinde bulunduğum tekne fırtınada kayalıklara çarpmıştı. Hızla batıyordu. Ben de o teknenin içindeki küçücük tuvaletteydim. Aklıma ilk kez ölebileceğim geldi. Bu düşünceyi zihnimden uzaklaştırmak için bağırmaya başladım. Sıla, kafanı çalıştır. Hadi kızım, buradan kurtulmak için bir yol bulman lazım. Çalıştır şu saksıyı. Sular kapının altından gelmeye devam ettiği için artık dizlerime kadar ulaşmıştı. Klozetin üstüne çıktım. Buradan kurtulmam mümkün değildi. Sular bir süre sonra bu küçük tuvaleti tamamen dolduracaktı.
Aradan ne kadar süre geçti bilmiyorum. Kaderime razı olmuş bir şekilde bekliyordum. Sular göğsüme kadar gelmişti. Fakat neyse ki bir sebepten suyun dolma hızı yavaşlamış gibi görünüyordu. Acaba kapıyı açmaya çalışmak iyi bir fikir miydi yoksa yardım gelene kadar burada beklemeli miydim? İyi de su yavaş da olsa hala yükseliyordu. Beni kurtaracak birileri gelene kadar dayanabilecek miydim? Zaten yardım gelmesi de garanti değildi ki. Küçük bir deneme yapmaya karar verdim. Derin bir nefes alıp suya daldım. Kapının kolunu indirerek ileri doğru ittim. Hiç kıpırdamadı. Tekrar zorladım. Sonuç değişmedi. Nefesim bitince yüzeye çıktım. Belli ki tekne batmıştı. Dışarısı tamamen suyla dolu olduğu için de kapı açılmıyordu. Ben bir şekilde mücadele ediyordum ve hala hayattaydım. Peki Derin neredeydi? O ana kadar hiç ağlamamıştım. Birden hıçkırmaya başladım. Kendimi durduramadım. Sustuğumda sular biraz daha yükselmişti. Daha kötüsü ağlarken derin nefesler aldığım için içerideki oksijen hissedilir şekilde azalmıştı. Aradan geçen zamanı anlamayacak kadar kötü durumdaydım. Sular çenemin altına ulaşmıştı. Çok üşümüştüm, çok acıkmıştım, çok susamıştım. Çok yorulmuştum, çok uykum gelmişti. Bir an için kendimi suya bıraksam, hepsi sona erse diye düşündüm. Tıp okuyan biri olarak bunu bana düşündürenin hipotermi olduğunun elbette farkındaydım. Bu kadar uzun süre soğukta kaldığım için vücut ısım düşmüştü ve düşmeye de devam ediyordu. Yardım gelme ihtimali yok denecek kadar azdı. Açık denizde değildik ama bizi kim arayacaktı ki? Derin de ben de buraya ailelerimizden gizli gelmiştik. Acaba Serhan'ın ailesi bir şey yapar mıydı? Hiç sanmıyorum. Yolun sonuna geldiğimi düşündüm. Su yavaş da olsa yükselmeye devam ediyordu. Hatta artık ayak uçlarımda durmamı gerektirecek seviyeye ulaşmıştı. Tam o anda bir ses duymaya başladım. Sanki ritmik bir şekilde bir yerlere vuruluyordu. Nefesimi tuttum. Ses kesildi. Belki de ses yoktu. Bilincimi kaybetmeye başladığım için uyduruyordum. Yok, hayır. Vurma sesi bu sefer daha da yakından gelmişti. Hem zaten uyduracak olsam annemin sesini filan uydururdum. Niye metale vurma sesi uydurayım ki? Son bir gayrette suyun içine daldım. Lavaboda taş bir sabunluk vardı. Onu alıp tekrar yüzeye çıktım. Sabunlukla duvara vurmaya başladım. Diğer ses durdu. Sadece benim vurma sesim duyuluyordu. Bir süre sonra ben de durdum. Bu kez karşıdaki ses yeniden vurmaya başladı. Evet, birileriyle haberleşiyordum. Burada olduğumu anlamışlardı. Haberleştiklerim arama kurtarma ekibinden iki dalgıçmış. Beni buldular ama başta basınçtan ötürü kapıyı açamadılar. Fakat onların işi kurtarmaktı. Epey uğraştıktan sonra beni önce tuvaletten sonra da batık tekneden çıkardılar.
Arama kurtarma gemisinde sağlık personeli vardı. Onlar da çok deneyimli olduğundan hipotermiyi yavaş yavaş atlatabileceğim şekilde müdahale ettiler. Kendime gelir gelmez tabii Derin'i sordum. Derin'in de Serhan'ın da iyi olduğunu öğrendim. Meğer Serhan diyabet hastasıymış. Çok sarhoş olduğu için insülin iğnesini yapamamış. Diyabet hastaları böyle durumlarda bilinçlerini kaybederler. Hatta bir süre sonra da komaya girerler. Serhan son bir gayretle bizim kamaranın kapısını çalmış. Derin hemen kalkıp yanına gitmiş. İnsülin iğnesini yapmış ama geç kalındığı için Serhan toparlayamamış. Tam o sırada fırtına çıkınca mecburen o halde yukarı çıkmış. Derin de tabii onu yalnız bırakmamış. Neyse ki kendine ve Serhan'a can yeleği giydirmeyi akıl etmiş. Serhan teknenin motorlarını çalıştırmayı başarmış ama dalgalar çok güçlü olduğundan sürüklenmesine engel olamamış. Tekne kayalıklara çarptığında denize düşmüşler. Derin Serhan'ı hiç bırakmamış. Dalgalar ikisini de sahile sürüklemiş. Serhan'ın bilinci kapandığı için Derin onu bırakıp gidememiş. Ertesi gün tesadüfen trekking yapan bir grup tarafından bulunmuşlar. Şu an sağlıkları çok iyiymiş. Bu hikayeyi dinledikten sonra ilk tepkim bu kadar yaşanmışlıktan sonra bunlar kesin evlenir demek oldu. Kabus gibi geçen 36 saatten sonra hayata geri döndüm. Performansım da hiç fena değildi. Elbette şansım da yaver gitti ama o tuvalete girmeyi akıl etmem, sakin kalmayı başarmam, hipotermiyle savaşmam.